Merhaba, hoş geldiniz videoma.
İnsan şöyle.
Sıcacık pazenler bırakayım şuraya.
Telefonu da
Ah, bu benim eski kafalarım işte. Bu pazenden benim pijamam vardı. Çok büyük keyifle giydim.
üst katta
Bayağı neredeyse on yıl önce falandı. Ondan kalmıştı bu kumaş. Onun altına annemin eski sandığından kalan kumaşlardan astar taktım. Kenarına da bu süsünü geçirdim.
Hala burada olmalıyım
Çok da güzel
Neden? Ortasından
bir örtüm oldu. İstediğim yerde örtü olarak kullanabilirim. Ekmek bezi olarak kullanabilirim. Diyor işte sosyete adları var ya bunların, yoğurt mayalama örtüleri, hamur mayalama örtüleri. İşte bunlar tam olarak onlardan ama ben kendim yaptım. Ciciledim, biciledim biraz. Bu da pazen. Bunu iki metre aldım zaten. ikiye katladım. Öylece diktim. Yine kenarına cicisini de taktım.
Hemen
Bunlar da benim ekmek bezlerim, yoğurt mayalama bezlerim, hamur mayalama bezlerim. Başka neyim? <laughs> Özünde çıkınlarım oldu bunlar benim çıkınlarım.
Burada ne?
Ben böylece kendim yaptım. Herkes de gayet kendi yapabilir. Yani nedir?
Benim gördüğüm bir şey
Tırt çekiyorsun. O kadar.
Sana
Fikir olsun bakalım. Kumbaramıza bir ürünümüz daha atmış olalım sandıktan. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.
Kalpsiz bir saray hizmetinin dışarı
Bu bir büyük Aynı şeyi ben de söyledim. Babam da
Ne
bizi.